Hadi benim kızım.
Ova. Oh.
Herkes atlayın ben de geleyim.
Hadi benim küçük kızım.
Hadi Sadık sende sıra. Hasan amcana doğru. Bismillah.
Hadi.
Nefes sen de atla kız maşallah.
Hadi. Bu olmazsa Hasan amcan tutacak seni. Bir, iki, üç.
Ya korkuyorum ya.
Nefes atla. Nefes terliği çıkar.
Nefes atlasana. Oh maşallah atla.
Sadık nefes terliği çıkar.
Korkma korkma.
Nefes çıkar terliği.
Abdullah dur.
Terliklerini çıkar nefes.
Abdullah gel, Abdullah gel. Abdullah gel buraya. Bu Abdullah yüzme bilmiyor.
Nefes atla nefes terlikleri çıkar.
Sen atla. Abdullah senin kollukların nerede?
Kollukları dur versene bir ver.
He? Abdullah. Yüzebiliyor musun lan?
Yüzüyor yüzüyor.
Hadi nefesim.
Abdullah gel.
Çok güzel. Melek hadi kıyıya doğru gidiyoruz.
Gel ben sana kolluk takayım sen kollukla gir gel. Bu çok büyük gel.
Hadi atlayacaksan atla ben gidiyorum.
Gel. Nerede kolluklar?
Atla nefes atla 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 hop hop.
Atlamayacağım ya.
Sen cesaretli kızsın atla.
Korkma kuzum bir şey yok ki hoppa.
Aa da atladın maşallah.
Ya çok korkunç çok korkunç. En güzel ben yüzüyorum.
Gel.
Oh maşallah nefes yüzüğü kız.
Dur ben bir anneme sorayım.
Hadi bakayım.
Kız nefes çok güzel yüzüyor bakma. O çocuğumu bu korkuttu bu büyük.
Bizde kolluk var mı?
Hadi biz gidiyoruz kıyıya doğru.
Nerede?